Öncelikle Bor Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu adına hoş geldiniz derim. Bor Pancar Ekicileri Kooperatifimiz 1984 yılında Bor Şeker Fabrikası çalışma sahaları içerisinde faaliyet alanlarımız Aksaray, Kırşehir, Nevşehir, Kayseri, Konya ve Niğde'dir. 23.688 üyemiz bulunmaktadır. Bor merkez olmak üzere 8 şubemizle beraber çiftçilerimize hizmet vermekteyiz. Kooperatifimiz çiftçilerimize tohum, gübre, yem, tarım aletleri, zira ilaçlarda, sulama borularında hizmet vermektedir. Bundan sonraki hizmetlerimizde 2020 faaliyetlerinde Aksaray il sınırları içerisinde süt toplama, çiğ süt toplama merkezi kurmak, Bor merkez ve Niğde merkezimizde mısır silajlık paketleme tesisi kurmak, kooperatifimize borcu olan çiftçilerimizin hububatlarını temin etmek ve almak, bu tür hizmetleri sunmak istiyoruz çiftçilerimize. Ekonomik getirisi olan bir şeker pancarı üretimimiz iyidir ama eksilme ve azalma olmamaktadır. Bundan ziyade bu yılki olan şeker pancarımıza 112'lik zamı biz 335 lira olarak gördük ama çiftçimizden ve bizden beklentisi 400 lira civarındaydı. Çalışmalarımız devam ediyor. İşte Panko Birlik Genel Müdürlüğümüzde, bakanlıklarımızda, Türk Şeker Genel Müdürlüğümüzde çalışmalarımız devam ediyor. Çiftçilerimizin her zaman yanındayız bu konuda ve olmaya da devam edeceğiz. Girdi maliyetlerimizde işte yemlerimizde, özellikle yemlerimizde %50 üzerinde bir artışlar oldu. Çiftçilerimize mağduriyet yaşamakta bu konuda. Devletimize beklentimiz bu girdilerde çalışmalar yapmasıdır. Biz de yardımcı olmak için her zaman varız yanlarında. Eleştiriler oldu ama ben eleştirilere katılmıyorum. Özelleştirmede herhangi bir sıkıntı çekildiğini görmedim. Sadece randevu sisteminde bazı çiftçilerimizin sıkıntı çektiğini duyuyoruz, görüyoruz ama bunların da giderilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Şeker fabrikası müdürlerimiz olsun, fabrika sahiplerimiz olsun gereken yardım gösteriyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Biz de çiftçilerimiz için elimizden geleni yapmaya hazırız bu konuda. Şeker pancarı rekoltemizde tabii Aralık ilk haftasına kadar sökümler bitmek üzere. Gayet memnun ve iyi müşteriler, çiftçimiz memnun. Bundan sonraki üretimlerde ve olacak üretimlerde de her zaman yanındayız. Başarıların devamını diliyoruz. Çiftçilerimize de canı yürekten teşekkür ediyorum. Önümüzdeki sezonda inşallah daha bir bereketli bir üretim olur. Temennimiz böyle. Çiftçilerimize bereketli bir yıl diliyorum bundan sonra. Her zaman yanlarındayız. Yanlarında olmaya devam edeceğiz.